Ne, merhaba arkadaşlar. Ben bugün akıllı çay bardağı oyunu oynayacağım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Arkadaşlar ben kumbara tutuyorum.
Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Sığar mı?
Israr.
Sığar.
Evet.
Bu şey yiyilip içebile, içilebilen bir şey mi?
Hayır.
Bu şey pil, elektrik veya benzeri bir e, enerji kaynağı ile mi çalışıyor?
Hayır.
Ortalama bir market ya da manavdan satın alınabilecek bir şey mi?
Hayır. Evet evet doğru.
Her evde bulunan bir şey mi?
Evet.
Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey?
Hayır.
Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi?
Hayır.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti.
Su ile yıkanır mı?
Yıkılır.
Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi?
Evet.
Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmadan şekli değiştirilebilir mi?
Hayır.
Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi?
Hayır.
Daha
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
daha büyük bir şeyin parçası mı bu şey?
Evet. Ay.
Temizlik yapmak için kullanılır mı bu şey?
Hayır. Evet.
Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek amacıyla kullanılır mı bu şey?
Hayır.
Bu şey genellikle çift mi olur, iki tane mi vardır?
Hayır.
Bu şeyin deliği var mıdır?
Var.
İnsan taşımak için kullanılır mı bu şey? Giyilebilir mi bu şey ya da vücuda takılabilir mi?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, düşüneyim.
Tamam.
Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi?
Evet.
Daldım gittim ben ya. Ne diyordun?
Sen söyleme.
Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey?
Böyle yapma. Evet.
Su şişesi, e, saksı, kase. Bildik mi? Hayır.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene.
Evet.
Bak bu sefer bileceğim.
Tamam.
Gerçekten çok azimliyim.
Tamam tamam. Tamam.
Tekrar.